Şimdi inşallah daha fazla uzatmayalım. Haftaya yine bu kalbi edeplere ve zahiri edeplere yine devam edeceğiz. Diyeceğim o ki yani bu işin ehli olan insanlar var mı? Allah'ın izniyle var. Yeter ki biz talip olalım. Yeter ki biz talip olalım. Cenab-ı Hak karşılaştırır, buluşturur. Ama sen işin şovuna talipsen, işin nasıl diyelim fiyakasına talipsen, onun sahtekarları var mı? Onlar da var tabii ki piyasada. Ama Allah'ın izniyle biz Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Rahmetli Efendi Hazretleri şöyle derdi. Oğlum derdi, siz öyle bir nimetin içerisindesiniz ki derdi. Kuş gelmiş sizin attığınız o sapanla taş atılır yani. Sapanla taş attığın zaman kuş gelmiş sizin taşa çarpmış. Yoksa ta- bizim attığımız taş kuşa çarpmış falan değil. İnanın ki böyle. Yani ben bu yolun ne diyelim bir dervişiyim, bir günahkar adamıyım yani. Günahkarlarından bir adamım. Biz mesela Allah'ın izniyle belki hayatımızın otuz seneye yakını geçti. Cenab-ı Hak nasip etti ama nedir? E, çok büyük nimetleri gördük. Bu nimetleri gördüğümüz halde insan olabildik mi tartışılır. Ama nedir? Allah'ın izniyle bu yolda gayret etmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bizlere istikamet versin. Cenab-ı Hak bizleri bu yollardan ayırmasın. Rahmetli Efendi Hazretleri dediği gibi kuş geldi bizim taşımıza çarptı. Cenab-ı Hak ayırmasın bu yollardan inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Haftaya görüşürüz inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha. Selavat. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Cenab-ı Hak bizleri ayırmasın bu yollardan inşallah. Bizleri insan eylesin bu yollarda inşallah.